Oğlum oyun huzurlu da.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yüz gün zombili dünyada hayatta kalma oynuyoruz.
Huu, hı hı.
Bir dakika, oyunu huzurludan alalım, videoya başlayacağız diye oyunu huzurluya aldık.
Ya çünkü dakika başı zombi geliyordu.
Bir de arkadaşlar biz birkaç kez denedik. Envanter kurusuz asla oynanılmaz bir oyun.
Bir kere Mehmet Leymen evden çıkamadı. Zombi baskını yaşadılar.
Aa, burada hemen ev varmış.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani e, zombiler sizi öldürdüğünüzde ya da siz zombileri öldürdüğünüzde şey oluyor. Sizin yerinize ya da o zombinin yerine şey başka bir zombi doğuyor.
Yo, zombiler de olmuyor sadece, o bizde oluyor.
De. Yalnız ayağımı kırdım.
Oğlum nasıl yüksekten düştüm?
Yüksekten düşmedim zombi.
Aa, bende Sprite soda var, bir de tomato var.
Tomato mu? Tomato işimize yarar.
Beyler ben yan, yanımızdaki eve girdim direkt.
Ya ben herhangi bir eve geliyorum çünkü ben orada zombilerle fight atacağım diye bayağı bir şey.
Ya oğlum Beyler neredesiniz siz?
Ben şu anda eve
Ah, buradayım.
Heh, ben buradasın.
girdim.
Şunlar çıktı. Hasan, bu evden şunlar çıktı.
Okey, bak bu, bu da su şişesi. Bu ne?
Sen de dursun.
Hayır.
Sprite soda tomato. Kaç ya, bu evde çok bir şey yokmuş.
Hadi ne olur zırhını ver.
Hadi koş koş.
Ne olur zırhını ver. Ne olur zırhını ver. Yes. Aa vermedi. beş elli altı vermiş. Bueno.
Ya, suya doğru kaç Memo, suya doğru.
Siz neredesiniz?
Biz kaçtık.
Hep beni, beni şu anda hiç kimse kovalamıyor. Ben, biz odun kazıyoruz.
Odun mu kasıyorsunuz?
Evet.
Hı.
Ben şimdi bir ev bulacağım.
Büyük ihtimalle bizim ev doğru.
Evet.
Yani galiba. Çünkü buradaki şeyler açmış. Sizin evin yukarı katı var mıydı? Evet, vardı.
Oraya da baktık.
Ne çıktı vardı oradan?
Ee, Sprite soda çıktı lan.
Sprite soda. Aa, bir şey var burada. Asker evi gibi bir şey var.
Ağaç ev. Ne?
Asker evi var burada galiba. Bu ne?
Evet, sen neredesin? Ah!
Eee beyler. O bomba geldi bana.
Yemin et. Hasan sen e şu evde misin? Şu yeşil evde misin?
Yeşil ev neresi?
O ben.
Benim arkamda zombi var.
O bendim.
Tamam Mehmet geliyorum. Ne olur.
Hiçbir şey çıkmadı da ben, ben kaçtım zaten oradan.
Tamam beni bekle dur.
Bir şey çıktı. Ne?
Arkadaşlar şunu vermek zorundayım.
Bekle.
Çünkü çok acıkıyoruz. Ve yemek de yok.
Yürü git yok.
Al.
Aa Hasan arkana doğru gel.
Sen arkamda mısın?
Bir dakika biz sana gelelim hatta.
Benim burada hiçbir şey yok ki.
Adam.
Siz neredesiniz?
Aa burada bir şey daha var. Burada bir şey daha var.
Abi siz neredesiniz? Ha, Eymen'i gördüm. Abi geyiği, geyiğe vursam geyik bana saldırır mı lan?
Eymen gel. Burada bir şey daha var.
Bilmiyorum ne istersin.
Şimdi saldırırsa
Ama Mehmet kapı yok mu?
Beyler buraya bana gelin. Burada değişik bir şey var.
ben ev gördüm.
Ben saklanı aldım.
Bu arada ben ma- yarık gördüm. Yarık. Yarık var burada.
Maden yeri mi?
Evet. Abi benim
Bir şey var burada. Sosis geldi.
Güzel.
Abi ben bayağı bir su içiyorum ya.
Su lazım.
Hiç abi şifa şifa.
<laughs>
İç. Şifa. Ya bu evin
Bu ne? Buğday mı? Buğday geldi bir tane.
bu evin bu evin girişi nerede?
Ben çok susadım bu arada. Aa bir tane daha var şurada.
Ev mi?
Ne yapalım terk edin.
Lan evi oğlum evin girişi yok. Buradaymış.
Ha, lootladık biz onu.
Hangisine? Yo, lootlamamışsınız. Nerede? Aa bu ne lan? Energy drink diye bir şey.
Ya ayağımı kırdım ya.
Ha, burada çok
Gel sana bir şey vereceğim. Ya abi her yerden zombi çıkmaz ya.
Ee, evet. Ah. Abi bu arada benim şeyim kırıldı. Bana bir beyzbol sopası verebilecek.
O.
yok. Çünkü bizim de beyzbol sopasına ihtiyacımız var.
Bende epey bir eşya var.
Bana çubuk verebilir misin? Sen odun kasmıştın. Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Bir dakika.
Bir.
Bebek de var.
Ben kaçıyorum. Spawner var.
Abi ben ev buldum. Bu ne? on dört saldırı hasarı mı?
Ay.
Çok güzel bir balta buldum ben. Bunlar açılıyor mu? Bu
Ha şu bacaksızlar ne kadar hızlı ya. Aa ev var.
Aa.
Hemen gel eve gidelim.
Kaç. Sen.
Oo, döner bıçağı çıktı.
Sprite çıktı.
Bende de var Sprite. Aha. Bu ne lan? M R.
Ee, ben bir ev buldum, onu bulacağım şimdi. Okey mi?
M R E ne oğlum?
Ok.
M R E ne işe yarıyor M R? M R E.
Ya hiçbir şey çıkmadı da büyük ihtimalle de. Ben buraya nerede gireceğim? Ya buraya girilmiş
Neresi orası? Bir dakika, benim ev olabilir mi?
pembe bir ev.
Pembe.
Onun önünde bir tane daha okula benzeyen bir yer var.
Aa tamam. Dur senin.
on iki, on iki saldırı hasarı.
Heh.
Aa Mehmet. Of. on iki saldırı hasarım, bende on dört var. Bu ne? Mehmet gel bu eve girek.
Tam geldi. Tava geldi.
Mehmet. Gel bu eve girek. Aa ben buraya girdim.
Bende, bende bandit var. Bandit.
Aga tek atıyor ama.
Bandit ne? Aa. Hii.
sekiz hasar veriyor.
Kaç?
sekiz.
sekiz. Bende tava var. Hasan neredesin? Hasan sana geliyor.
Akşam oluyor beyler.
Hasan nerede? Olsun. Hii. Beyler ben öleceğim sanırım.
Geldim geldim geldim.
Bir silah
Bana doğru kaç, bana doğru kaç, bana doğru kaç.
silah yapmamız lazım.
Tamam tamam. Silah. E, ö, of beyler burada beyaz madenden var.
Beyaz maden varsa al onu.
Alamam ki, kazmam yok. Daha dört tane var odunum. Of sıkıştım örümcek ağına.
Bekleyin, gördüm sizi.
Örümcek ağına sıkıştım.
Geldim geldim geldim.
Hop.
Beyler.
Tamam kurtuldum.
Hasan arkanda zombi var. Tamam hallettim.
Allah korktum mu?
Kapı var burada. Buraya mı geldiniz mi? Gelmişsiniz, buradasınız.
Benim oyun şu anda öyle bir kasıyor ki.
Beyler şuraya bed koyuyorum.
Kalk kalk.
Aa bizde bed yok. <gasps> Beyler bir dakika.
Tamam.
Benim şu an yanınıza gelmem lazım ama arkamda zombi var. Bed nerede?
Ah!
Ve hamer bitti ben.
Beyler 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 beyler. Setli adamlar kovalıyor beni. Beni setli adamlar kovalıyor.
Adamın setini düşürdüm. Protection dört mü?
Ne?
Protection dört göğüslük çıktı. Ve ben enfekte oldum.
Eymen sana yap, sana drag click atacaktım lan. Bir de en çok vuranımla. Lan ağaç yarım.
Aa, burada beyaz bir maden var.
Lan yarım ağaç var.
Hani?
Ağacın yarısı yok.
Ana!
Baga girmiş lan. Lan oğlum havada çimen var. Havada çimen var. Oha tekte çıktı.
Ne yapsam?
Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Bir kalp bir kalp bir kalp bir kalp bir kalp.
Yarım kalbim var benim.
Benim bir buçuk var.
Adam kasap bıçağıyla kovalıyor. Burada ne?
Nerede lan o kasap bıçağı tutan adam? Memo bunu açtım tamam.
Ama burada beyaz madenden var.
Bu arada gördüğünüz her kutuyu açın.
O beyaz maden.
Çünkü silah çıkıyor içinden.
Açlığım geldi.
Lan nasıl geldi? Satüratyon var. Gerçi siz kaç kere öldünüz.
Ah!
Abi ben bol bol su içiyorum çünkü susamaktan çok korkuyorum. Bıçak çıktı. üç saldırı hasarı gel. Bunları alacağım.
Allah. Beyler bu arada bizim yatak bulup ilk günü hızlı bir şekilde geçirmemiz lazım.
Aa!
Orada bir de bunlar gece daha sinirli oluyor.
Oğlum ben az önce bizden olan adamı öldürdüm yanlışlıkla. Pardon.
Ben hepsini öldürdüm ki.
Bizden alan adam yok ki.
Sizi öldürmedim.
Bizden olan adam olmayan adam ve ben hepsini öldürüyorum. Se- ben adam seç.
Benden.
Ya kar yavaşlık veriyor ya.
Ha geldi güzel.
Ben.
Oğlum balta yavaş kırıyor.
<clears throat>
Ya ben iki tane yatak buldum. Bunları aldım.
Ha, bende de bir tane var. Uyutun, yatayım, yatın.
Aa bende de var. Dur.
Herkes yatıyor mu?
Yatın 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 yatın.
Bir dakika pardon. Yaptım.
Bir dakika ya.
Kim yatmıyor?
Şunu çektirmem lazım.
Abi yatsın o kişi. Arkadaşlar bu arada okulda yaptığımız deney bu.
Hadi Mehmet ya da ha tamam.
Derede.
Ya da başka biri kimse artık. Yanınıza yatak alın bu arada. Ben iki tane garanti olsun aldım.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Benim her şeyim kırıldı. Benim vurabileceğim hiçbir şey yok.
Benim yanıma benim yanıma gelebilirsen ben sana bir sürü vuracak şey verebilirim. Ama yanıma gelebilirsen.
Oo, beyler bir şey söyleyeceğim. Bazı adamlarla takas yapılıyor ya. O takas yapılan adamlarla e, silah filan alabiliyoruz.
Adamlarla takas yapabiliyor muyuz?
Hı hı.
Kim kimlerle?
Nereden biliyor?
Adam bazı adamlarla saturation verebilir misiniz?
Sen öldün mü? Ben vermiştim çünkü.
Öldük ya biz.
Abi ben oradan çok uzaklaşıyorum artık.
Şey vallahi vereceğim vereceğim artık. Neyse yanına.
Onu verme, onu verme. O çok hileye girer.
Hasan.
Efendim?
Hasan ya.
Merhaba.
Aa, aa.
Aa! Oğlum bende set var.
Beyler, o yatağı kırmadık değil. Kırmışsınız.
Ben kırmadım vallahi, ben çok uzağım o yerden.
O zaman abi ne yapacağız? Ben nasıl geleceğim sizin yanınıza?
T P atmış olmaz T P'den.
O biri.
Aa!
Bir dakika, ben size şu an O P yapıyorum. Yapamıyorum.
Allahu Ekber.
Bir dakika, bunlarla trade yapabiliyor muyuz? Yo, sağ tıklayamam olmuyor. Aa!
Sana vuruyorsa tabii yapılmaz.
Vurmuyor, kaçıyorum şu anda. Bize saldırmayanlarla yapılıyordur o zaman. Bir dakika.
Oğlum arada biliyorsun takas.
Memo neyle takas yapılıyor?
Galiba o beyaz şeyden. O beyaz şey falan.
Dört, dört tane artı bir çakıl taşına silah veriyor. Avuk veriyordu herhalde.
Avuk mu? Avuk iyidir aga.
Benim yanıma T P'lensenize.
Hayır, körlük yedi mi? Ya bacağım kırıldı. Arkamda bin tane zombi var. Evet, beni O P yaptınız mı? Yapmamışsınız.
Bir dakika, ben şuraya girip hepinize O P yapacağım.
Ha, yavaş üç yedi.
Evin yarısı yok. Pepsi çıktı şimdi de, şaka gibi.
Abicim sponsor olmuyor.
Ee, ya sponsor. Arkadaşlar bize de sp- ya, sponsor ya ya ya
Hasan beni kendini T P ile biliyorsan T P'len.
yaptım.
Ya sen beni de ben lütfen. Ha, birisi var mı?
Ya O P yaptım, O P.
Aa, çok şükür.
Gel.
Abi şu ben olacağım. Bakın şunlar çıktı ya. Bunlar ne?
Ne onlar?
Oo! Oğlum asker binası gibi. Ah! Ah, trade yapabileceğim insanlar.
Yuppi.
Bir dakika.
Ah!
Ya.
Hayır, zombi gel.
Lan! Oyun dondu, o sırada ölmüşüm. Geldim. Bir